Genç Kitaplardan herkese merhaba. Ben Yusuf Karaaslan. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi. Bugün sizlere Ali Şeriati'nin Hac kitabını tanıtacağım. Kitap tanıtımına geçmeden önce Ali Şeriati'nin kim olduğunu öğrenelim. Ali Şeriati yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz üçte bugünkü İran sınırları içerisinde yer alan Horasan eyaletine bağlı Sebzevar'ın Mezhan köyünde dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz elli yılındaki Meşhed'deki Öğretmen Koleji'ne girmiş ve okulu bitirdikten sonra öğretmenliğe başlamıştır. Yaptığı tercümeler nedeniyle defalarca tutuklanmıştır. Ardından sosyoloji ve dinler tarihi alanında doktora yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İngiliz ve SAVAK yani İran istihbaratının ortak düzenlediği bir operasyonda hayatını kaybetmiştir. Yazarımız kitabı üç bölüme ayırıyor. Birinci bölüm Hac, ikinci bölüm Arafat, Büyük Hac, yani buna Arafat diyor. Üçüncü bölüm ise şehadet. Ee, yazarımız üçüncü bölümde bu bölüme haçtan daha büyük bir ibadet adını veriyor. Kitap, hac ibadetinin yalnızca dışsal bir ritüel olmadığını, aynı zamanda içsel bir yolculuk ve düşünsel bir süreç olduğunu vurguluyor. Ali Şeriati'nin kitapta ele aldığı konular İslam'ın temel prensipleri, insanın varoluşsal sorunları ve insanların birliği gibi e, evrensel ve önemli konuları içeriyor. Kitap, hac ibadetinin ötesine geçerek e, sosyolojik boyutlara ve felsefi perspektiflere değiniyor. Aynı zamanda okuyuculara farklı perspektiflerle, farklı paradigmalarla, farklı pencerelerden baktırarak kitabı farklı farklı yorumlattırıyor. Kitap her sayfasında okuyucuyu etkileyen derin ve düşündürücü mesajlar içeriyor. Okuyuculara farklı bir bakış açısı sunuyor ve sadece dini bir ritüel olarak değil, aynı zamanda hayatı anlamlı kılan bir e, yaşam felsefesi olarak görüyor. Yani direkt hayat, İslam'ı hayatın ta kendisi olarak görüyor. Peki bu kitabı kimlere tavsiye ediyoruz? Bu kitabı genelde İslami düşüncelerle ve felsefi düşüncelerle ilgilenen kişilere e, tavsiye ederim. Aynı zamanda insanın varoluşsal sorunları ve toplumun dönüşmesine dair bir bakış açısı arayan herkese de tavsiye ediyorum. Onların ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Tabii eğer manevi bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız Hac kitabını mutlaka okumalısınız. Tanıtım videosunu Hac kitabından bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Korkulacak ne var? Zira yol sağlam ve güvenli. Kendini bulup yolu kaybetmek bir facia. Kendini yolda kaybetmek ise bir kurtuluş. Bundan daha üstünü ise kendini ibadete yol et. Zira ibadet, ey taşlık, ey korkunç bataklık, ey gururdan burnu büyümüş, zilletten alçalmış kişi. Kendini öylesine ez ki düzgün bir yol ortaya çıksın. Bu Allah'ın iradesinden sana açılan yumuşak, güzel bir yol olsun. Dünyanın yaratılışında ve hayatın özünde senden aksın. Ey insan! Yolun ucunda Allah seni bekliyor. Bir sonraki tanıtım videosunda görüşmek üzere. Genç Kitaplar dilerim.